Zohran Mamdani 34 yaşında Müslüman, Hindistan'da anneden ve Afrika kökenlerine dayanan bir babadan dünyaya geldi. Evet, 34 yaşında yeni New York'un belediye başkanı. Sosyalist desek, demokratik sosyalist. Evet, yani zenginlerin sevmediği bir, yani Trump'ın da sevmediği bir belediye başkanına sahip olduk. Amerika genelinde 18 ile 29 yaş arasındaki gençler bunu seçti. Yani Amerika historisinde, geçmişinde en çok oy verilen kişi, en çok oy için gidilen kişi oldu. O yüzden biraz dengeler değişecek gibi geliyor. Dünyadaki 26 bilyoner aralarında para toparladı, 22 milyon dolar gibi. Sadece bu başkanın, yani Müslüman başkanın, belediye başkanının seçilmemesi için, Mamdani'nin seçilmemesi için. Bunlar arasında Bloomberg ailesi, Airbnb'nin sahipleri, Estee Lauder gibi büyük zenginler var. Yani büyük firmaların paraları Mamdani'nin seçilmesine engel olamadı. Trump da zaten biliyorsunuz immigrantlara karşı bir de Müslüman bir belediye başkanının olmasını onaylamadı. Bundan sonra hatta aralarda dedikodu oluyor. Trump belediye başkanlığın yanında New York'taki belediye başkanlığını yönetecek diye. Yani biliyorsunuz Mamdani ne dedi? Trump'ın hükümetinin kurallarını beni bağlamaz dedi. Bakalım bundan sonra dünya neler bekliyor? Yani zenginler mi kazanacak, halk mı kazanacak? Göreceğiz.